Mobil oyunlar pay to win'dir sloganıyla çıktığımız bu yolda yarım kalan bir deney için F C yirmi dört Mobile'in son etkinliği olan T O T S yani Team of the Seasons'ta hesabımı yedi gün boyunca üst seviyeye çıkarmaya çalışacağım. Bakalım ne kadar başarılı olabileceğim. Evet, T O T S hediyesini açtım. T O T S Verified diyor. İngiltere, Santrafor, West Ham United. doksan beşlik Bowen geldi. bin iki yüz elli cevher. bin iki yüz elli cevher de geri sayım paketinden geldi. Mascherano da veriyor. Her seferinde bir üst kademe atlıyoruz. Ve son ödülü de veriyor. doksan birlik satılamaz bir oyuncu da anlamadım ben ne olduğunu. Klaus geldi. Hincapié var şurada. doksanlık stoper. Bur- burada baya güzel paketler var. Şöyle üç binlik paketi gözüme kestirdim. Asıl mevzu like atın, abone olun diyorum. Verified geldi. Hollanda stoper Van Dijk geliyor. Yok, Sporting doksan dörtlük stoper mi? doksan üçlük Just diye bir tane lavuk geldi. yedi bin beş yüzlük şöyle bir paket var. Bunu da açacağım. Bol-, boldan boldan açıyorum. T O T Verified dedi. Bilmiyorum ne oluyor. Almanya stoper Inter. Bistek geldi doksan dörtlük. Şöyle altı tanesini koydum. doksan dört doksan sekiz T O T S paketimizi açtık. T O T S Verified dedi. İspanya M O güzeldi. Real Sociedad, Zubimendi ya da Mikel Merino diyeceğim. Mikel Merino geldi. Arkasında doksan dört stoper Romero geldi. Mascherano'muzu da Sanchez'e basacağız. doksan sekiz gen yani. Boru değil, doksan sekiz gen. Şöyle Bise'yi yirmi beş dokuz yüzden piyasaya saldım. Ve şöyle doksan beşlik sağ bek efsane oyuncu Lucas Vazquez'i alıyoruz. Şöyle doksan beşi koydum buraya. Bir tane ucuzundan merkezi orta saha alalım. doksan üçlük Bruno Guimaraes'i de aldık. Büyük bir zevkle şöyle kadroma da koydum. Bir bak bir antrenman sekansı. beş antrenman buna verdim. Sonra bir beş Mikel Merino'ya. Tabii ki Bruno Guimaraes'i de unutmuyoruz. Lucas Vazquez'e de beş attık. Romero'ya da beş attık. Ve ilk günün sonundayız. T O T S etkinlik ödülleriyle kadromuzu bu şekilde yaptık. yedinci günün sonunda bu canavarı bakalım neye dönüştürmüş olacağız. Evet, ikinci gündeyiz. Hafta sonu paketlerini açtım. Meksika diyor. M D O seksen sekizlik Alvarez geldi. Tekrardan üç binlik paketimizi açıyoruz. Asıl baba burada. Totti Verified. Belçika sol kanat. Jeremy Doku ama kaçlık doksan üç falandır büyük ihtimal. Bu arada bu yedi gün süre içinde Erling Haaland'ı da çıkarmaya çalışacağız. T O T S etkinliğini de yapıyorum bu arada, videoya yansıtmadan. Arka planda bunu da götürüyorum. Ve doksan üçlük sol orta Saint Maximin geldi. doksan doksan üç T O T S X üç takasımızı yapıyoruz. Çok da iyi şeyler gelmedi. Bir tane U C L görevi vardı. Bunu tamamladım. yirmi tane maç diyordu. Evet, açtık, İngiltere diyor. Sol kanat Jeremy Doku deme artık. Jeremy Doku. Dok yok, Grealish. Ne Doku'su la? Kale-, kaleci beklerdim ama çıkmadı. doksan doksan üç T O T S oyuncularını açıyoruz. T O T S Verified dedi. Fransa sol orta Al Ahli Saint Maximin geldi.
Burada doksan dört doksan sekiz Tots var. Artık buradan bir hadi Erling, hadi. Almanya stoper, doksan dörtlük stoper, Bisseck. İki tane stoper geldi ama benim stoper attım bayağı iyi. İkinci günün sonundayız ve doksan beş gen oldu. Üçüncü gündeyiz. İlk başta bu takası yapacağız. Buradan standart Tots oyuncularımızı alacağız. Aa, Tots Verified dedi. Belçika sol kanat Doku. Tamam, alıştım. İki tane Doku bir de. Maalesef ki bu takası bu oyuncularla yapıyorum. doksan dört doksan sekiz. Bir doksan sekiz Haaland gelirse mutlu olurum. Güney Kore, Santrafor, Tottenham, evet. Bildiğimiz bir isim. doksan altı Heung-min Son geldi ama Santrafor. Arkasında da Santrafor. Zibilyon tane var. Ufak bir çılgınlık yapacağım. Çünkü üç tane oyuncu hiçbir şeye yaramıyor. Şansımı bu sefer hissediyorum. Like atınız, şansım yerinde diyorum. Almanya. Santrafor deme artık ya. doksan dörtlük Havertz. Arkasında doksan dörtlük stoper Romero. Şimdi kafam çalıştı. Romero'ları doksan beşlik Romero yapabilirim. Bugünü zararlı kapatmadan bir son şansımızı deneyelim. Şöyle, şöyle sezon yenilendi bugün. Bastım üç yüzü. Üçlü basıyorum. Hadi bakalım. İtalya sağ orta. Sassuolo, Berardi geldi. seksen altı Berardi. Karavana. Üçüncü günün sonundayız ve kadromuzda ufak bir düşüş var. İlk on bir ve bir tane yedeğimiz var. Dördüncü gündeyiz. İkon serüveninde iki bin elmasımı aldım. Şu görevleri de yapıp son güne gelmeden usta yolunu açıp beş bin altı bin elmas da alacağım. Ve Tots'a da şu yolda ilerliyorum. Şu desteği alıyorum artık, bu banko bir şey oldu. Erling Haaland istiyoruz her zamanki gibi, ya da santrafor olmayan bir, biri de gelebilir. Fransa sol orta ama, ama bu da olmaz ki. Yani doksan üç güzel olmuyor. Mantıksız gibi gelebilir ama denemekten de zarar gelmez diye düşünüyorum. Gazamız mübarek ola hadi. Totti Verified, bir Erling Haaland, Fransa, stoper, Arsenal, doksan yedilik Saliba geldi. Arkasında doksan dört Garnacho ve tekrardan Havertz geldi. Hocam şöyle Garnacho'ya basıyorum antrenmanı. doksan yedilik Saliba da aldık. Bu da bayağı efsane bir şey oldu. Buna da antrenman attık. Dördüncü günün sonundayız. Ufak bir eksideyiz ama inanıyorum daha güzel bir kadroyla yedinci günü tamamlamış olacağız. Beşinci gündeyiz. Hemen U C L ödülümüzü açıyoruz. Fransa, sağ bek. Paris, evet, Mukiele geldi. Günlük görev paketini açıyorum. Türkiye derken M O Hakan, Inter Milan Hakan Çalhanoğlu. seksen beşlik standart Hakan Çalhanoğlu geldi. Bir süre görevleri yaptıktan sonra standart günlük destemizi bir Erling Haaland, Modric, on minvalde oyuncu istiyorum. Hadi bakalım. Portekiz, stoper, ikon, Ricardo Carvalho doksan yedi mi? doksan yedi Ricardo Carvalho. Stoper'de Konate diye bir tane dev adam var ama Ricardo Carvalho da yetmez. Şöyle bir beş antrenman bastık. beşinci günün sonundayız. Kaba bir şekilde ilk on birimiz böyle. altıncı gündeyiz ve U C L yarı final ödülü doksanlık Alaba, çıtırdan Bundesliga forması ve üç bin rekabetçi puanı. Günlük görev modunu yaptım ve walkout gidiyoruz. Portekiz, S N T, Everton. Hocam bu olmadı. seksen dörtlük Beto geldi. Evet, aralıksız iki saatten fazla uğraştım. üç bin beş yüz jetonla Rivals açıyorum. Umarım bir Wirtz falan gelir. Efsane olur. Almanya. Santrafor deme işte. Arsenal. Havertz. Pazarda doksan ikilik Baku var. Sağ beki adam aldım. Sağ bek eksikti hocam. Onu da şöyle karşıladık. Tekrardan doksan beş geniz. altıncı günün sonundayız ve ilk on birimiz bu şekilde. Son gündeyiz. yedinci gündeyiz. Günlük görev paketini açtım ve içinden hiçbir şey gelmedi. Şöyle gizemli transferlere geldik. Ben Martinez'i alacağım. Martinez'i aldım. doksan oyuncu artı iki tane Mascherano alacağım. Bu çok daha karlı. Bakalım ne gelecek. Normal yoldayız. Totti yok. Portekiz. Sol orta. Rafael Leao var. doksanlık Leao. Evet, günlük destenin biraz şeklini değiştirmişler. Ama biz tekrardan açıyoruz. Hadi bakalım. Bir tane Erling Haaland istiyorum. İsviçre. Kaleci Kobel. Kaç Kobel? doksan altılı Kobel. Şöyle geldim. Kobel'i koydum ve doksan altı gen olduk. Kobel'e bir beş antrenman basalım. Ve Kobel'i doksan yedi gene çıkardık. Ve Kobel'i bir kere daha yükselttik. doksan sekiz gen oldu. Ve deneyi bu gördüğünüz efsane kadroyla bitirdik. Sıra geldi bu kendi ellerimizle yaptığımız canavarı kullanmaya. Şöyle sol köşeye bıraktım. Bu deneyi yaparken gerçekten aşırı eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir izlerken. Daha fazla bu tarz deney için like atmayı ve kanala da abone olmayı unutmayın. Yorumlara da başka deney fikirlerinizi de yazabilirsiniz. Ve katıl aboneliğim de açıldı. Onu da alabilirsiniz. Yeri gelmişken söyleyeyim. Destek vermek isteyen arkadaşlar bakabilir. Hügbilson verdi. Topalarda dokuz yedi. Evet, dokuz yedi maçı bitirdik.